Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ qara'tel Kur'âne cealnâ beyneke ve beynellezîne lâ yu'minûne bil âhireti hicaben mestûrâ. Sadakallahul azim. Ya Muhammed, Kur'an-ı Kerim'i okuduğun vakit seninle ahirete inanmayanlar arasına görülmez bir perde kılarız. Ne demek mesturen? Yani za setrin. İşaret etti ki buradaki mesturen e, efendim ismi fail manasındadır. Evet. Yani o zaman hicaben mesturen manası yani örten, örtücü bir perde. Gizleyici bir perde. Setreden bir perde. Ya da ev hicaben la yura. Ya da görülmez bir perde. Bu daha mübalağalıdır. Çünkü o perdenin kendisi görülmezse o perdenin örttüğü şey ki Efendimiz'dir, o daha yani görülmez yani. O zaman fehuve mesturun. Evet. Demek ki e, o hicaban la yura fehuve mesturun demek, demek ki o hicap örtülüdür yani. Gizlidir yani. وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ اَكِنَّةً en yefkahuhu. Biz onların kalplerine ekinneten, yani örtüler gene, örtüler kılarız. Bu ekinnet cem'u kinanin, kinanın cem'idir. Ve huve, bu kinan nedir? Ellezi yesturu şey'e. Bir şey örten yani, kapatan. Ne demek kalplerini öyle kapatırız ki, niçin? En yefkahuhu. O Kur'an-ı Kerim'i, o hu zamiri Kur'an'a gider. Kur'an-ı Kerim'i kerahete en yefkahuhu, yani Kur'an-ı Kerim'i anlamalarını hoş görmediğimizden, istemediğimizden dolayı yani. İstemediğimiz için demek işaret etti ki bu keraheti takdir etmekle bu en yefkahu mef'ulun lehudur, mef'ulun li eclihidir yani. Ve fi azanihim vakran, yani ve cealna fi vakran, yani fi azanihim, yani sikalen yemna'u anil istima'. O Kur'an-ı Kerim'i işitmelerini engelleyen ağırlıklar kulaklarına ne yaparız? Bırakırız ki sanki sağırlar gibi olurlar. O zaman Kur'an-ı Kerim'i işitemezler ve manalarını tefekkür edemezler. Böylece sapıklıklarını devam ederler. Allah Teala istemiyor. Çünkü Allah Teala müşriklerin, kafirlerin Kur'an-ı Kerim'i anlamalarını hiçbir zaman irade etmez.
Ve izâ zekerte rabbeke fil Kur'ani vahdehu. Bu hu zamiri, bu hu Rabbe gider. Yani Rabbini Kur'an-ı Kerim'de tek olarak andığında, zikrettiğin zaman vellev ala edbarihim nufura, arkalarına dönerek nufuran yani ürkek bir şekilde e, dönüp giderler yani. Yukalu vahade yahidu vahden ve vahde, vahdet, vahideten ve hide, hidetendir. Bu vav atıftır. Vahade yahidu vahden vahden vahideten. Nahu ne gibi? Vaada ya'du va'den ve ideten. İdet. Yani bu vav gene atıftır. Yani bu kelime aslından değildir. İdetun var ya idet. İdeten yani vaat etmek, söz vermek. Onun gibidir. Fehuve masdarun, bu vahde mastardır. Yesuddu mesedel hal. Yani hal e, yerindedir. Sanki hal, halin yerine gelmiştir. Asluhu yahidu vahdehu binana vahiden. O zaman müştak tevliline hal olduğu için vahiden müştak tevlinde ne yaparız? Koyarız. Yani tek olduğu halde Rabbini, tek olarak Rabbini zikrettiğinde vellev ala edbarihim, yani raca'u ala aqabihim, gerisin geriye, aslında akab topuk demektir. Topuk demek yani gerisine, gerisin gerisine dönerler nufuran. Bu mastar bir mana tevliyeti. O zaman mef'ul mutlaktır. E, tevliyet mana, mastar yaparsak tevliyet manasında mef'ul mutlak olur. Ev cem'u nafirin, eğer nafirin cem'i yaparsak hal olur o zaman. O zaman yani e, sanki nafirine yani. Ürkmüş oldukları halde gerisin geriye ne yaparlar? Dönüp giderler. Kekaidin ve ku'ud. Ellezine yezkuruna kıyamen ve ku'uden. Burada gene ismi fail manasındadır. E ne demek yani bu aslında buradaki nufuranı zikretmek bazıları diyor nefret ettikleri halde. Aslında nefret değil. Nufur burada ürkmek. Şimdi onları sanki Allah Teala yabani hayvanlara benzetiyor. Yani aslanlardan ürküp kaçan yabani hayvanlar gibidirler yani. Hiç akılları yok sanki. Akletmedikleri bir halde, ürkmüş oldukları halde, paniklemiş oldukları bir halde dönüp giderler yani. Kaçarlar yani. Hani bunun benzeri vardı yani, ne diyordu? كَأَنَّهُمْ حُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ فَرَّتْ مِنْ قَسْوَرَةٍ. Sanki onlar e, aslandan ürküp kaçan yabani eşekler gibidir. Sanki Allah Teala onları yabani eşeklere benzetmiş yani. Akıl yok. Ey yuhibbune en tuskere ma'hu alihetuhum. Evet. Onlar isterler ki Rab ile beraber, yani Allah ile beraber ilahların da zikredilmesini isterler. Niçin? لِأَنَّهُ müşrikun. Çünkü onlar müşriktirler. فَاِذَا سَمِعُوا بِالتَّوْحِيدِ نَفَرُوا. Onlar tevhidi işittiklerinde neferu, ürküp kaçarlar. Evet. Dinlemek istemezler. Nahnu a'lemu bima yestemi'une bihi iz yestemi'une ileyke. Onlar seni, yani onlar seni dinledikleri vakit onlar hangi hal üzere seni dinlediklerini biz çok iyi bileceğiz yani diyor Yüce Allah. Ey ne demek? Nahnu a'lem bil hal. O hali biliriz. Hangi halet, hangi ruhani bir halet üzere, e, halet-i ruhaniye üzere seni işittiklerini, ki o nedir? Alay üzere yani. Evet tarikatilleti yestemi'unel Kur'ane biha, ya da o yol ki Kur'an-ı Kerim'i o, o yol üzere dinliyor ki o alaydır yani. O zaman fel Kur'an huvel mustema'u. Demek ki işitilen Kur'an-ı Kerim'dir. Ki ve o mahsufun. Yani yestemi'une el Kur'ane. Şimdi burada Kur'an'ı takdir etti. Demek ki bu Kur'an'ı iş, işitirler yani. Evet. Değil ki o hali, haleti işitir. Bihi'deki zamir maya gider. E ma'da hal takdiri de tarikat takdir etti. E burada işitilen şey o tarikat, yani o yol ya da o hal değildir. Belki Kur'an'dır diyor. O yüzden yestemi'unel Kur'an. Ki o mahsuf, bu Kur'an mahsuftur yani. Makamdan anlaşılıyor. Ve bihi, buradaki bihi halun, o haldır. Ve beyanun lima, o zaman mayı da ne yapıyor? Beyan ediyor. Ey yestemi'unel Kur'an hazi'in la caddine. Evet. Ciddi değil. Böyle alay, alaycı bir şekilde alay ederek Kur'an-ı Kerim dinler işte. O hal budur işte. Hangi hal üzereler? Alay üzereler yani. Alay ettikleri bir halde Kur'an'ı dinlerler. Kur'an'ı tekzip etmek için dinlerler yani. Kur'an'ın bir açığını görsünler de onu yaysınlar ve böylece kendilerine ondan ne yapsınlar? Bir e, ekmek çıkarsınlar yani. Öyle bir şey yok. Ama vel vacibu aleyhim en yestemi'uhu caddinedir. Onlara gerekli olan Kur'an-ı Kerim'i ciddi bir şekilde manalarını tefekkür ettiği, edip amel edecek şekilde dinlemeleri gerekir. Ama onlar ne yapıyorlar? Kur'an-ı Kerim'i alaylı bir şekilde dinliyorlar ki Peygamber Efendimiz'den ne yapsınlar? Onu küçük düşürsünler. Kur'an-ı Kerim'i küçük düşürsünler. Ama vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Ama Allah nurunu tamamlayacaktır kafirler istemese bile.
Bu iz yestemi'une leke nasbun bi a'lem. Bu a'lemen onu nasbidir. Çünkü zarftır. Zarfı nasbeden leke bir e, fiil olacak. O diyor ki alemdir. Ey a'lemu vakte istima'ihim bima bihi yestemi'un. Evet. O Kur'an-ı Kerim'i e, hangi şekil üzere e, dinledikleri, yani seni işit, e, dinlediklerinde biz o e, o vakti biliyoruz yani. O anı biliyoruz. E, ne demek biliyoruz? Yani buna göre cezalarını vereceğiz yani. Allah Teala biliyor zaten. Allah Teala her şeyi bilir en ince ayrıntısına kadar ama buradaki maksat nedir? Allah'ın ilminin ne kadar geniş, ne kadar engin olduğunu ve böylece bunun üzerine onları cezalandırdığı, cezalandıracağını ahirette yani. Cezalarını verecek yani. Ve izum necva. Onlar böyle gizli kendi aralarında gizli fısıldaştıklarında vakit yani. Ve bima yetenacevne bihi yani tenacav yani şeydir böyle gizli konuşmak. İzhum necva. Bu izhum yani zev necva. Çünkü necva e, aslında mastardır. Yani o zaman e, burada bir zevu takdir edilir. Zevu necva yani. Evet. Yani gizli konuştukları halde. İz yekulu zalimu, iz de ikinci bu, bu iz de bedeldir. Min izhum, bu izden bedeldir. İz yekulu zalimun. Neyi gizliyorlar? Yani neyi fısıldaşıyorlar? Şunu. İz yekulu zalimun. Bak zalimler şöyle derler. Tabi aslında zamir yeriydi. E, zamir yeriydi. O zalimi getirmek işte onların yani zulmünü tescil ediyor Yüce Allah. Yani onlar, o zalimler şöyle derler. Yani aklı başındaki insanların söyleyeceği bir şey değildir yani. Zalimler, akılsızlar yani. Bedel min izhum. Ne diyorlar? İn tettebi'ûne illa raculen meshûrâ. Siz ancak böyle suhire fecunne, sihirlenmiş ve böylece aklını yitirmiş bir kişiye uyuyorsunuz tabii diyorsunuz. Yani böyle bu sahir, haşa peygamberimize sihirbaz ya da sihirlenmiş, sihirlenmiş diyorlar, kahin diyorlar, bazen şair diyorlar. Efendim türlü türlü e, efendim efendimize e, nispette bulunuyorlar. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Unzur ya Muhammed diyor sen bak. Yani tefekkür et yani. Keyfe darabu lekel emsal. Senin için nasıl misaller getiriyorlar, veriyorlar. Yani senin için türlü türlü misaller getiriyorlar. Yani meseluke bişairi. Yani senin için bazen şair diyorlar. Ve sahiri bazen sihirbaz diyorlar. Vel mecnun bazen yani şurada, şurada tefsir etti ki mecnun diyorlar. Aklını yitirmiş diyorlar. Cinlenmiş diyorlar.
Fadallu, böylece yoldan sapıyorlar. Fela yestati'une sebila. Artık doğru yola erişmeleri hiçbir zaman mümkün değildir. Güçleri de yetmez. E ne demek? Fadallu fi cemi'i zalike, yani bu şeylerin hepsine fi cemi'i zalike, yani şair demeleri, sahir demeleri, mecnun demeleri, bu konularda fadallu fi cemi'i zalike dalale men, dalale men, bu mef'ul mutlaktır. Fadallu dalale men, öyle bir kişinin sapıklığı ki yatlubu fittihi, çölde arıyor, tarikan bir yol arıyor ki yesluku, yani gideceği, gireceği bir yol, yani doğru yolu bulup o yoldan gideceği bir e, ne yapıyor? Bir çıkış kapısı arıyor ama fela yakdiru aleyhi, fakat buna da gücü yetmiyor, yani gücü yet- yetemez. Madem öyle feve mutehayyirun fi emrihi, bu kendi durumunda bu kişi, bu men, bu kişi kendi durumunda şaşkın bir vaziyette kalmıştır. La yedri ma yesna'u, ne yapacağını bilmez bir halde, şaşırmış bir vaziyette o e, çölde dolanıp duruyor. Bunlar da aynı onlar gibidir yani. Onun gibidir yani. Yollarını sapmışlar. Ne yapacağını bilmiyor. Bazen şair diyorlar, bazen sahir diyorlar, bazen mecnun diyorlar ama bir türlü peygamberdir demiyorlar yani. Ve kalu, dediler ki, ey kim ve kalu? Munkirul bahsi, ba'si. Yeniden dirilmeyi inkar edenler. Ne dediler? E iza kunna izamen. Biz kemik olduğumuz zaman mı? Ve rufaten çürümüş kemik olduğumuz zaman mı? E inna lemeb'usun. Biz dirilecek miyiz? Halkan yeniden bir dirilişle dirilecek miyiz? Evet. Ey müceddeden yani. Halkan yani müceddeden. Yeniden yenilenmiş bir dirili, yaratılışla mı dirileceğiz yani? Ve halkan haldır. Bu halkan haldır. Ey mahlukine. Evet, o zaman müceddeden de onun sıfatı oluyor. O zaman bunu da ne yapıyoruz? Müştak tevile müceddeden diye teville koyuyoruz. Ama Yüce Allah şöyle cevap veriyor onlara. Kul de ki ya Muhammed. Onlara şöyle söyle. Kul kunu hicareten ev hadiden. Olun. İster taş, ister demir olun. İster kaya, sert kayalar olun, ister demir olun. Ev halkan mimma yekburu fi sudurikum. Yani sizin gönlünüzde dirilmesi yani imkansız olan bir mahluk olun. Buradaki halkan yani mahlukat manasındadır.
Yani sizin içinizde yani yeniden dirilmesi mümkün olmayan bir şey ister olun. Ki nedir ona? Ey semavat, yani istersen ey semavati vel arda. Çünkü bu semavati okuyacağız. Halkani açıklıyor. Fe inna tekburu indekum, yani bu sizin yanınızda büyük görünüyor. An kabul hayatı, yani sizin gözünüzde büyüyor yani. Yani bu bu demek bu yerler gökler hayat hayatı kabul edemez yani. Bu sizin gözünüzden büyük oluyor yani. İmkansız görünüyor. Feseyekulûne derler ki men yu'iduna, bizi diriltecek, diriltecek yeniden kimdir yani? Kul de ki yu'idukum ellezî fatarakum evvele merre, sizi ilk yaratan, yoktan var eden o zat ki Yüce Allah'tır, o diriltecek. Vel mana ennekum, siz testeb'idûne, siz uzak görüyorsunuz. En yüceddidallahu halkakum, siz Allah Teala'nın sizin yaratılışını yeniden yeniden yapmasını, sizin yeniden yaratmasını uzak görüyorsunuz. En yüceddidallahu ve yeruddehu, ve sizi döndürmesini ila halil hayati ba'de ma kuntum izamen yabiseten. Siz çürümüş, kurumuş bir kemik olduktan sonra sizi tekrar hayat haline, yani size tekrar hayat vermeye döndürme, hani tekrar hayat haline döndüreceğini uzak görüyorsunuz. Yani sizi tekrardan can vereceğine inanmıyorsunuz yani. Ma şununla beraber ennel izame, yani kemikler ba'du eczail hayyi. İzam da zaten o hayat sahibi olan kişinin bir parçasıdır. Yani insan nedir? Etten, kemikten, kandan, diğer şeylerden e, müteşekkildir. Bel hiye, belki bu kemikler hiye amudu halkihillezi yubna aleyhi sairuhu. Demek insanın iskeleti olmasa, çünkü kemik, iskelet kemiklerden oluşuyor. İnsan iskeleti. Demek ki olmasa e, insanoğlu ayakta duramaz. E, onu demek ki onu ayakta tutan yani kolonlar, yani nasıl ki binalarda kolonlar ayakta tutuyorsa insanoğlu da o kemikler, o iskelet tutuyor. Demek sairu halkı, yani bu sairuhu e, halka gider. Feleyse bi bid'in, yani bu acep şaşılacak bir durum değildir ki en yeruddaha en yeruddahallahu, Allah Teala'nın ha o izamları tekrar göndermesi, döndürmesi bir kudreti kudretiyle ilel haletil ula, tek ilk haline, yani o ilk canlılık haline döndürmesi e, şaşılacak bir durum değildir. Ama velakin lev kuntum eb'ade şey'in minel hayat. Valla diyor siz hayattan en uzak bir şey olsanız, yani gökler, yerler, taş, demir ki ve en tekunu hicareten ev hadiden ev lev kuntum eb'ade şey'in minel hayati lekâne Allah kadiren ala en yeruddekum ila halil hayati. Allah Teala sizi o hayat haline döndürmeye gücü yeter. Yüce Allah'ın her şeye gücü yeter yani.
Ama o kafirler anlamak istemiyorlar. Diyorlar ki, onlar diyorlar ki فَسَيُنْغِضُونَ اِلَيْكَ رُؤُسَهُمْ. Yani فَسَيُنْغِضُونَ yani فَسَيُحَرِّكُونَ. Başlarını böyle alali bir şekilde sallayacaklar. فَسَيُحَرِّكُونَهَا ha yani bu ruuslarını nahveke senin cihetine teaccüben ve istihzaen böyle teaccüp ederek şaş, şaşırmış bir vaziyette, alaylı bir vaziyette başlarını böyle sallayacak. Ha ha yani anlat, söyle. İnanmayız diyorlar yani. Ve yekulune derler ki metahu. Bu hu bahse gider. Bu yeniden dirilme ne zaman? Yani bunu maksatları, bunu sormaları yani öğrenmek değil yani belki e, alay etmek ve onu uzak görmek. Yani bu istibaden lehu ve nefyen. Hem onu uzak görmek hem de onu nefyetmek. Yani, yani öyle bir şey yok. Yeniden dirilmeyeceğiz. Kul asa de ki umulur ki şimdi buradaki asa normalde um, yani tereccüh içindir ama Yüce Allah'a nispet edilme bu e, vücubiyeti ifade eder. Yani kesin kes o yakındır yani. De ki umulur ki yakındır. Kul asa en yekûne karibe. Ey huve karibun. Demek ki bu kariptir yani. Ve asa lil vücub. Asa Allah Teala nispete, nispetine bu vücubu ifade. Mesela asa rabbukum en yerhamakum. Yani ola ki değil yani. Kesin Allah sizi size merhamet eder yani. Bu ayete geçmişti İsra suresinin baş taraflarında. Yevme yed'ukum o gün ki Allah sizi ne yapar? Çağırır. İlel muhasebeti. Yani hesap vermeye çağırır. Ki ve yevmul kıyameti. Bu yevm de kıyamet günüdür. Yani kıyamet gününde Yüce Allah sizleri hesap vermeye çağıracak. Fetestecibune bihamdihi. Siz de onun bu çağrısına ona hamd ederek icabet edeceksiniz. Kurtuluş yok. Ey tucibune hamidin. Hamd eder bir halde ona icabet edeceksiniz. Vel ba'u lil hali, buradaki ba haliyet içindir. Yani hamidine takdir etti. Yani mütelebbisine bihamdihi. An Said ibn Cübeyr. Said ibn Cübeyr şöyle diyor. Yenfudûne turabe an ru'usim. Bu nefede yenfudu e, silkelemek. Hani başlarından toprağı silkeledik kabirden çıktıklarında hani o toprak oluyor insanın başı üstü. Onu silkelemiş olduğu hani nasıl kuş ıslandığı zaman kendini böyle silkelerse onlar da o toprağı silkeledikleri bir vaziyette çıkarlar. Ve yekulun subhanekallahumma ve bihamdik derler. Ve tezunnune siz zannedersiniz in lebistum illa kalila. Siz az bir zaman o kabirde kaldığınızı zannedeceksiniz. Ey e, lübsen kalilen az bir e, kalış. Ev zamanen kalilen fi dünya ya da dünyada az bir vakit, az bir zaman kaldığınızı ya da az bir e, bekleyiş e, beklediğinizi zannedeceksiniz.
Ee, fid dünya fil kabri. Bu zamanın kalilen fid dünya fil kabri ya da kabirde az bir vakit beklediğinizi zannedeceksiniz. İki ihtimal da olabilir diyor. Evet. Bu tabi az bir zaman diyor kaldığınızı zannedeceksiniz. Çünkü öyle çünkü öyle o vakit çabuk geçiyor ki, öyle bir çabuk geçiyor ki sanki orada bir yani gündüzün bir vakti gibi kalu lebisne yevmen ev ba'de yevmen, bazı ayetlerde öyle diyor. Bir gün ya da bir günden daha az kaldık yani. Çünkü ahiret hayatı ahiret hayatı başladığı zaman ahiret hayatı ebedidir. E, dünya nispeten ahiret hayatı yani ahirete nispeten dünya hayatı kısadır. Mesela daha Hazreti Nuh zamanda ölen e, o müşrikler daha çok kalmışlar ama onlar bile e, az kaldıklarını ne yapıyorlar? Zannediyorlar yani. Evet. Yüce Allah burada ölüleri dirilttiğine deliller getirdi ve buna da gücünün yettiğini ne yaptı? Bütün insanlara e, ne yaptı? İlan etti ve buna göre e, kıyamete, ahirete inanın ve böylece salih ameller işleyin. Yoksa bunu bilmenin manası nedir? Yani insanın dünyada dünyada aklını başına alması, Yüce Allah'ın ayetlerini tefekkür etmesi ve ahireti için de çalışmasını Yüce Allah ne yapıyor? İstiyor ki bizi uyarıyor yani. Yoksa şeytan bazen vesvese verebilir ya işte dünya hayatı vardır, ölürüz, toprak oluruz, yok oluruz, artık diriliş yok, hesap kitap yok, cennet cehennem yok diye insanları bazen şeytan böyle vesvese vererek kandırabilir. Halbuki Allah Teala bizleri uyarıyor. Sakın şeytanın vesveselerine, şeytan yoluna uymayın. Ahiret vardır, hesap vardır. Ben ölüleri diriltirim. Ee, buna da gücüm yeter. Ona göre kendinizi hesaba çekin. Güzel işler yapın. Bana dünyada kulluk yapın diyor Yüce Allah. Evet, elli üçüncü ayette duralım inşallah. Gelecek dersimizde devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.